Merhaba arkadaşlar. Yeni bir harfimiz var. Gördüğünüz gibi şurada başı, şurada gövdesi ve kuyruğu, yani sincabımız var. Sincabın S'si. Türkçedeki S harfi gibidir. Dil ucu ile alt ön dişlerin iç yüzeyine dokundururuz. S, Z, E, S, Z, R, S, S, H, D, H, S, D, S, H, S. Peltek S'miz arkadaşlar. C, Z, R, S, B, T, Z, R, S, S, H, Z, Z, H, D, S, C, T, E, B, T, S, C, H, H, D, Z, R, Z, S. Sincap gitmiş, bakkaldan üç tane şeker almış. Olmuş Ş, S, Ş, S, E, Ş, S, Ş, Ş, Z, T, Ş, Ş, Z, S, D, R, S, Ş, T, Z, Z, H, S, H, Ş, B, C, R, S, S, Ş, E, R, Ş, Z, H, S, D, Z, H, Z, E, S, Ş, Ş, Z, R, H, S, D, Ş, Z, C, E, B, T, S, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş. S. Dil ucu ile ön alt dişlerin iç yüzeyine dokundurmak suretiyle çıkartılır. Sa. Türkçedeki S harfinin kalınlaştırılmış halidir arkadaşlar. Sa, Sa, E, Ş, Sa, Ş, Z, S, R, Sa. Bakın bu S harfimiz. Bu ise Sa harfimiz. Sa, S, Z.
D, S, S, Ş, R, T, S, H, S, H, S, D, Z, R, S, H, Z, R, Ş, B, S, S, C, Z, S, D, H, S, C, Z, Ş, R, Z, S, H, S, E, B, T, S, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S. Tıpkı S harfi gibi bir farkı var arkadaşlar. Noktası. Bu harfimiz Türkçe'de karşılığı yok. Dil kenarı ile üst azı dişlerimize vurmak suretiyle çıkartırız. Z, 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 Sa, Z, Sa, E, Z, H, Z, R, E, S, Z, Ş, E, Z, Ş, H, Z, Z, R, B. Bakın arkadaşlar, bu harfi nasıl çıkartıyorduk? Bu harfi dil kenarı ile üst azı dişlere vurmak suretiyle çıkartırız. Z, R, B, S, H, S, S, D, Z, D, Ş, Z, S, H, Z, R, S, D, Z, T, Z, S, H, Z, Z, C, Z, S, E, Ş, S, R, Z, E, B, T, S, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, Z. Kanalıma destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.